Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babamla bir video çekeceğiz ama ondan önce herkese iyi bayramlar diyoruz ve burada videomuza başlıyoruz.
Herkese iyi bayramlar.
Evet arkadaşlar, biz niye buraya toplandık? Çünkü iki ürün aldık. Biz bunları size göstereceğiz. Ama bir tanesi sizin yani tahmin edemeyeceğiniz bir şey. Ben bunu bir yerde buldum. Onu da nerede bulduğumu açıklayacağım. İlk önce ben nerede ilk olarak bundan başlayalım. Bu bir pijama maskeliler şeyi sürpriz paketi. Hemen bakalım içinde neler var. Sence ne var?
Bilmem, sürpriz.
Biz AVM'de bugün AVM'ye bir gittik biz. Bir şey olur. Açabilir misin baba?
Tabii.
Ben açamıyorum. Şöyle normalde paketler şöyle açılıyor.
Evet. Biraz şey.
Ama bu kadar.
Biraz sert olduğu için. Evet.
Evet.
Al bakalım.
Evet. Döküyoruz.
Birçok şey çıktı.
Döküyoruz. Aktivite kitapçığı.
Hmm.
Hani bunun içinde böyle aktivite kitapçığı var. Boyama şeyi. Bir de ben boyamam ki. Evet.
Şöyle yaparsan daha iyi olur bence.
Ne yapalım? Heh.
Şöyle sen çevir. Kameraya gösterelim.
Böyle şey yapacağız. Bunun arkası var mı?
Yok, bu taraftan. Bu taraftan çevir.
Var bak. Bundan böyle gidiyor gidiyor.
Bir dakika.
Size göstereceğiz. Birazcık ayarlamaya çalışırız. Bunda işte bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Bulmacalar var.
Bulmacalar, bulmacalar, bulmacalar ve bulmacalar. Sonra bakalım bu. Ha. Dur. Elimden düştü. Şöyle bir şey var. Bu sanırım bizim kolumuza yapıştırabileceğimiz ya da sticker gibi bir şey.
Sticker galiba bunlar.
Bu da bir şekil şeyi. Bu hamur şekli.
Hamur da olabilir, çizim de olabilir. Evet.
Bilmem. Bu da bir şey böyle yeşil. Ben bunun adını unuttum. Yeşil böyle şey.
Nedir bu?
Bilmiyorum.
Bu da yapışkan bir şey.
Aa, bu ne?
Şeker olabilir.
Şeker mi?
Şekere benziyor.
Vişne aromalı şeker.
Hı hı.
Vişne aromalı. Göstereyim size. Bu da aynısı, bakayım. Bu da vişne aromalı. Bu ananas aromalı. Ananas aromalı. Bu da ananas aromalı. Göstermeme gerek yok. Bu arada bu şeyin böyle takıldığını şimdi daha yeni öğrendim. Ha, takalım mı? Oluyor mu?
Olur.
Ni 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 ni. Ha, bunu videodan sonra takarız. Bu hamur şey sanırım. İyi de benim hamurum şey bak böyle bağır baba. Sonuncusunda İşte böyle bir şey oldu. Videodan sonra takalım ki sonra var.
Hmm.
Bence böyle iyi oldu. Sen de arabanız var. Vın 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 vın.
Kaza yaptık. Daha bir tane kaykay çıktı. Ben bu kaykay ne yere oldu fark. Baksanıza.
Binebilirsin.
Çok uzatmayacağız. Arkadaşlar ikinci ürünümüz ne? Peki onu söylüyorum. Biz bunu hani Zonguldak'ta 67 AVM var ya.
Evet.
Oradan aldık. Karşınızda Squid Game Dalgona şekeri aldık. Aa, içine bakmadım. İçinden iğne çıkar mı çıkmaz mı onu da bilmiyorum. İlk defa alırım bu paketi.
Sürpriz.
Bakalım ne çıkacak? Kare mi çıkacak? Üçgen mi çıkacak? Daire mi çıkacak yoksa şey mi çıkacak? Şemsiye mi?
Yanlarını açıyor musun Çağan? Öyle mi yapıyorsun?
Bu ne? Sen dur şuradan açacağız sanırım. Sanarsam ama dur.
Düz tutman gerekir.
Ne?
Düz tutman gerekir bence. Ama şuralarını açman gerekir herhalde Çağan.
Dur. Burasını ben yırtarım. Sizin önünüzde böyle bir şeyler yapıyorum. Ya buna olmuyor ya.
Öyle açamazsın bence.
Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar.
Bunu açmak için Çağan Mirza yanlarını yırtmamız gerekiyor. Bunu yanlarını yırtmak için de
Şuradan şurada şey var, dur.
ya makas olabilir ya da elle de yapabiliyoruz.
Dur ben makas var ya. Dur. Al.
Ama yapışkanlı olduğu için de biraz şey, dur. Girmeyecek ama.
Girmez ki.
Çünkü yapıştı. Bu tarafını yapalım. Getirir misin bana?
Kalem kısmı var. Burası çok az kaldı.
Olsun. Bu tarafını da yırtmamız gerekiyor.
Tarafını yırtmamız gerekiyor. Aa, bu tarafını yırtınca oh, çok yapışkan arkadaşlar. Tabii biz videoyu arkadaşlar biz şeyi açtık. Bunun açılımı bu paketi yani alacaksanız birazcık açması zor olur. Böyle şey lazım. Böyle sivri bir aletle böyle şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar baba gözlerini kapat. Ben de kapattım. Ne şekli çıktı? Aha. Şöyle bir şey oldu.
Çıkartıyor musun bunu?
Üçgen çıktı. İyi ama bunun şeyi yok. İğnesi yok. Şimdi biz videoyu durdurduk. Biz bunu arka planda yapalım dedik. Bu çünkü çok uzun sürecekti. Şimdi biz iğneyle yapmayı denedik. Olmadı. Sonra bir tane bıçak aldık. Yani çok da büyük değil. Merak etmeyin. Sonra işte bıçakla biz yapıyoruz falan. Üçgen hani şöyle bir şekli var ya. Şu kısmını yaptık. Şu kısmı tamamlandı. Sonra diğer kısmını yaparken çat diye kırıldı.
Maalesef.
Şekerlerin son halini burada size gösteriyorum.
Ve çok zormuş. Çok uğraştık ama canımız sağ olsun.
Yani bunlarla çıkan bunlar yani siz öyle dalgon şekerini yani her yerde bulamazsınız.
Ama çok uğraştırıcı bir şey.
Harbi.
İğneli olacak şey değil.
Siz bunu evde yapsanız yapamazsınız kardeşim yani. Bir kere yani şekeri çok iyi ayarlamanız lazım. Yoksa diğer şeyler kötü oluyor. Baba şekeri tadalım mı?
Sen bilirsin, bir parça.
Küçük küçük parça hangisini alsın? Bir küçük parça.
Tamam, bir parça ver.
Tamam.
Ah.
Arkadaşlar. Ah! Yere düştü ya.
Alırız alırız. Sıkıntı yok. Bir parça aldım ben zaten.
Dur bakalım.
Evet, şeker.
Adı üstünde dragon şekeri çok güzel.
Neyse.
En azından üçgen çıktı. Üç şemsiye çıkmadı yani Allah.
Evet.
Evet. Yani o zaman burada bir video bitirelim. Çünkü çok uzaktık. Neredeyse 8 dakika olacak. Şimdi abone olmanızı isterim. Like atmanızı isterim. Yorum atmanızı isterim. Bir de bildirimleri açmanızı isterim. Çünkü biz bunu aldık. Bunu aldık. Bu şeydi. Yani bu şeyin toplamı 170.
O önemli değil oğlum.
O kadar önemli değil. Neyse o paraya biz öne takını vermiyoruz.
Evet. Biz sonuçta eğlenmek için yaptık.
Doğru yani.
Eğlendik mi? Tamam, o kadar.
Eğlendik. Biz emek veriyoruz bu videolara. Sizin de like atmanızı isterim. Tabii ki. O zaman
Herkese tekrardan iyi bayramlar.
herkese yani tekrardan iyi bayramlar diyoruz. Ve burada videoyu kapatıyoruz.